Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu nakussu aleyke nebahum bil hakk. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillih yevme la zille illa zilluh ve şâbbun neşe'e fi ibadeti rabbih. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Yüce Allah'ın bize bahşettiği en büyük nimetlerden birisi de insan hayatının içerisinde fiziksel ve ruhsal dönüşümün yaşandığı, karakter ve kişiliğin geliştiği gençlik dönemidir. Milli ve manevi değerlerimizin bekçisi, devletimizin ve milletimizin umududur gençler. İslam'ın en kıymetli neferidir gençlerimiz. Sevgili gençler, ecdadın emaneti senin omuzlarındadır. Hak ve hakikat arayışında Hazreti İbrahim gibi olmalısın. Nefsani arzular karşısında maazallah ben Allah'tan korkarım diyen Hazreti Yusuf peygamber gibi olmalısın. Nefsine hakim olmalı ve bedeni, Allah'ın sana emanet olarak verdiği bu bedeni insani ve ahlaki erdemlerle doyurmalısın.
İffet ve onur denildiği zaman Hazreti Meryem gibi olmalısın. Hakkın hakimiyeti ve tevhid mücadelesinde asla hayatın sonuna kadar vazgeçmeyen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi olmalısın. Çünkü sen onun ümmetisin. Çünkü sen onun izinde yürümek zorundasın. Kıymetli kardeşlerim, bugün anne babalar olarak ne olur biraz daha gençlere kulak verelim. Onlara değer verelim. Onlara biraz zaman ayıralım. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın dediği gibi onları içinde bulunacakları zamanın ihtiyaçlarına göre yetiştirin diyor. Yani çocuklarınızı ve gençleri geleceğe hazırlayın. Onların namütenahi heyecanlarını ve enerjilerini dinimizin şefkat ve merhamet yüklü mesajlarıyla buluşturalım. Kıymetli kardeşlerim, so- sosyal medyanın ve di- dijital dünyanın karanlıklarında kaybolan gençlerimizi maalesef gerek sosyal medyada baktığımız zaman, gerek televizyon ekranlarında gördüğümüz hadiselerden üzüntüyle müşahede ediyoruz. Yıkılan aile yuvaları, ortada kalan çocuklar, geleceği ve umutları yıkılan, kaybolan gençler. Bunlar bizim değerlerimiz. Yarını emanet edeceğimiz altın kıymetinde yavrularımız ve gençlerimiz. Bunlar bizim geleceğimiz, bu gençler bizim umutlarımız. Bu itibarla gençlerimize sahip çıkacağız. Başta anne babalar olmak üzere camideki imamından okuldaki öğretmenine varıncaya kadar sorumluluk sahibi herkese bu noktada fedakarlık düşmektedir.
Onlara dinimizi, tarihimizi, medeniyetimizi, hasılı bizi biz yapan bütün değerlerimizi onlara öğretmemiz gereken zamanda öğreteceğiz. Ağaç yaş iken eğilir. Atalarımız öyle söylüyor. Onları alması gereken dönemde vermezsen on altı, on yedi, on sekiz yaşına gel-, geldiği zaman mazeret hazır hocam söylüyoruz ama dinlemiyor. Namaz kıl diyorum, kılmıyor. Şunu yap diyorum, yapmıyor. E, zamanında öğretecektim. Biraz geçmiş. Zamanı ilerleyen ağacı bükmeye kalkarsan kırarsın. Öyle derler. Bir fidan yetiştirecek olsanız onun bile bir usulü var. Şu kadar zamanda sulayacaksın. Etrafını çevireceksin. Zarar verilmesin. Ne bileyim bir özen göstereceksin. İnsan yetiştirirken bir ağaca gösterdiğimiz itibarı, değeri bu insana vermezsek netice hüsran olur. Onun için geleceğimizin teminatı, milli ve manevi değerlerimizin bekçisi, medeniyetimizin, kültürümüzün yarınki sahipleri ve onlardan sonraki kuşaklara da aktaracak olan kahramanlarımız, çocuklarımız ve gençlerimiz. Ne olur biraz daha dikkat gösterelim. Gündüz zaten kimimiz işte, kimimiz okulda, kimimiz ne bileyim meşguliyetlerimiz çeşit çeşit. Akşam bir araya gelme fırsatımız var. Yatıncaya kadar belli bir süre. Onda kimsenin elinden telefon düşmüyor. Televizyon bir yanda açık. Telefonla yorulursa te- televizyona bakıyor. Orada yorulursa tablet elinde. Buradan sağlıklı bir nesil çıkaramayız. Buradan sağlıklı bir aile huzuru çıkaramayız. Bir şeylerden fedakarlık yapmak gerekiyor. İsteklerimizden, arzularımızdan, özellikle rahatımızdan fedakarlık yapmamız gerekiyor. Cenab-ı Hak gençlerimizi, yavrularımızı günümüz sosyal dünyanın her türlü kirli pisliklerinden muhafaza buyursun. Özellikle alkol, uyuşturucu belalarından muhafaza buyursun. Yakalanan, o tuzağa düşen gençlerin birçoğunu dinleyin.
Dinleyemezseniz videolarda var. Videolarda uyuşturucu batağında kıvranan gençlerimizin ses kayıtları var. Birkaç cümle güzel sözcüğe aldandım diyor. Annemden, babamdan, ailemden duymadığım güzel sözleri onlardan duydum ve ortama düştüm. Sonuç hüsran. Onun için seviyorum demeyi çocuklarımızdan esirgemeyelim. Onların yüzüne elimizi koyup sırtını okşamaktan geri durmayalım. Sizin sevmediğinizi başkası sever ama kötü yola sürükler. Rabbim gençlerimizi, yavrularımızı muhafaza buyursun. Sevgili Peygamberimizin hadis-i şerifiyle bitireyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, hiçbir gölgenin bulunmayacağı kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu arşın gölgesinde yedi sınıf insanı gölgelendirecek, onları orada misafir edecektir. Bunlardan birisi de neşeyi ve huzuru Allah'a itaat ve ibadette bulan gençlerdir buyuruyor. Gençlik döneminde yapılan her şey kıymetlidir. Ne yaparsanız değerlidir. İhtiyarlayınca namazın bile tadı olmuyor. Gençken aldığınız abdestin keyfi başka, kıldığınız namazın keyfi başka, yaşlanınca daha başka. Gençliğimizin ve gençlerimizin kıymetini bilelim. Ela inna ahsenel kelam ve eblagen nizam. Kelamullahi. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zime li nebih fekala azze ve celle min kaili muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allah'ın kulları, muhakkak Allahu Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız ise böylece vaaz-ı nasihat ediyor.